Herkese hayırlı günler. Ben bugün akşam iftara Adana kebap yapıyorum. Bunun içinde yarım kilo kıymaya, bir soğan rendesi, 4 diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bunun 3-4 kaşık da sıvı yağ. Ben kuyruk yağı sevmediğim için katmıyorum. Eğer seviyorsanız katabilirsiniz. İyicene yoğuruyoruz. Şu gördüğümüz şişlere elimizi ıslatarak şöyle şekil veriyoruz. Bu dinlenecek. Streç film çekeceğim buna. Dolaba koyacağım. Dinlenecek. İftara 40-50 dakika varken fırına vereceğim. Pişireceğim.